Galiba düzeldi arkadaşlar sorun. Evet. Evet. Merhaba arkadaşlar. Devamlı bir videoda daha beraberiz. Benim adım Emre. Kenan burada.
Ben Kenan.
En son Pulverizer falan yapmıştık.
Buna şimdi mesela quartz koydum, bir şey olacak mı?
Hayır, olmayacak. Şimdi ona enerji üreteceğiz.
Ha,
Hobbyist Steam Engine lazım bize.
ne lazım?
Lan kalkmış mı o?
Steam Engine değil mi direkt? Normal.
Oh my god. Neyse, aynı şey.
Steam.
Hobbyist değilmiş artık sadece.
Steam Engine normal.
Steam Engine.
Tamam. Ne lazım?
Şimdi sen iki tane Copper Gear yap.
Ben Steam Engine'i yapayım direkt.
Ne? Tamam.
Ha tamam.
Tamam, sen yap onu. 3 tane lazım ondan.
Tamam. Ben bir köye gideyim yapayım. 3 tane Steam Engine mi?
Ben de aha,
Tamam.
Powered Furnace yapacağım.
Tamam. Sonra Furnace ne için?
Brick lazım. Şeyimiz var mı? Clay.
Yok. Abi Clay'i daha bulamadık ya.
Şurada bir yerde vardır burada.
O büyük fırından mı yapacaktın? Ha, büyük fırın.
Büyük fırın mı?
Vardı ya böyle büyük hani 3'e 3'lük 3x3'lük fırın.
Hayır abi ya.
Ne bileyim o geldi aklıma.
Kenan, sen hep eski şeyleri hatırlıyorsun.
Evet oynamadım çünkü daha sonra.
Bizi izleyen insanlar o zamanlar Minecraft bile izlemiyordu çoğu.
Şimdi dur. Şimdi ben ne ha Steam Engine yapacaktım. Steam Engine için Copper Gear gerekiyor. O Copper Gear için Iron'dan da gear yapmak. Tamam. Hatırladım. Ha yok, Iron'dan gear değil.
Tamam, ben clay falan buldum.
Tamam. Copper ve demir. Bizim bakırımız var mı? Pişmiş.
Vay, pişmiş yok. Ama çok pişirme işte, çünkü sonra boşa gidiyor hani çoğaltamadığımız.
Tamam, gerektiği kadar pişireceğim. Hemen hemen.
Hemen hemen değil. Tam olsun. Ben eve geliyorum Kenan, bir yatmaya geleyim, sen de çıkarsın.
Tamam sen gel. Cam var fırında ha.
Tamam.
Camı çoğaltamıyor mu?
Yok.
Steam Engine'den 3 tane gerekiyor. Her gear için bundan
Aslında şimdilik bir tane yapsak yeter bence.
öyle mi?
Ama ileride yapacağız yani, onun garantisini veriyorum.
Hı, tamam.
O zaman sen bir çık gel.
Çıktım.
Sabah oldu.
Tamam. Oh, bir bardak su içeceğim.
Tamam.
Dım dım. Aa, su döküldü masaya. Neyse. Ha şimdi. Aa ya abi gene düşme şeyi oldu ya. Üf, niye oluyor bu böyle?
Tamam, düzelecek o. Server ev yapımı server olduğu için.
Ha, evet doğal server. Hmm. Dur bakayım şimdi. Copper ingot. Ha bana demir var mı pişmiş?
Var, al. Ne kadar lazım?
Bir tane mi motor istiyorsun şu an?
Ya yapabiliyorsan 3 tane yaparsan.
Tamam.
Veya bir tane yap şimdilik, çoğaltalım demiri, onlarla diğerin geri kalanını yapalım.
Tamam.
Yeah, şundan.
Ha, bana da 4 tane demir lazım.
<laughs> Dım dım dım.
Şu missing texture çok sinir bozucu ya.
Evet ya. Ha, piston redstone'larımız nerede bizim?
Burada.
Şu redstone piston yapmak için bu demir gerekiyor. Demir var. Bir de tahta. Tahta, ha o da var.
Brickleri pişirmem lazım benim bir de.
Piston yapmak Minecraft'ta çok sinir bozucu bir şey.
Evet.
Hiç piston değil, burada şey elektronik circuit vardı daha sinir bozan tek gitti.
Ay o çok kötü ya. Şey IC2'nin.
Gümüşüm, gümüşümüz var mı?
Bak.
Ha, silver ore varmış. Tam pişireyim bir tane.
Lazım mı ki?
Evet.
Oo.
Tam demir pişiyormuş, ona dokunmuyorum.
İlk defa bu kadar erkenden silver kullanacağız Kenan.
Bak iyi ki kazmışız.
Genelde hiç kullanmıyoruz hani başta.
Burada çanta var mı çanta?
O devasa olan yok.
Hani ya devasa olan çok iyiydi. Bir açıyordun içini biri girdi eve. Ha, biri çıkmış, sorun yok.
Ve yok olmuyor içindekiler falan, süper yani.
Nasıl yok olmuyor anlamadım.
Ölürsen ve aynı çantadan yaparsan bir daha geri geliyordu ya.
Evet.
Yok olmuyor işte.
Ha tamam. Piston bu. Ha, 3 tane de copper lazım. Copper'ımız 3 tane var. Tamam, yapıyorum ben motoru.
Tamam.
Şuraya piston, buraya bu.
Bir tane daha altın lazım.
1, 2, 3. Oba, yaptım Steam Engine.
Tamam. Şimdi sen şey yapman lazım. Taş ve tahtadan conductor pipe mıydı neydi?
Ha, ondan yapayım. Dur sana motoru veriyorum. Attım motoru.
Tamam. Tahtadan 3 tane gerekiyor veya 4 de olur.
Conductor pipe mı?
Hı hı. Öyle bir şeydi.
Tamam. Tahta olanından bir söz.
Tahtadan şey lazım.
Evet.
Ne kadardı? İşte 4 yani motor sayısı kadar tahtadan lazım.
Hı hı.
Ki öbüründen de işte bir 8 tane olsa yeter.
Normal pipe değil, conductor pipe yani.
Conductor.
Tamam. Camlar nerede bizim?
Burada bende var. Hah.
3 tane şeyden, öbüründen.
8 tane.
Tamam. Şuraya.
Bu arada arkadaşlar biz vlog çektik.
Ya vlog ama tam vlog değil.
Ama güzel bir vlog olmadı. Hani çekmedik daha doğrusu vlog.
Ya.
Biz konuşmuyoruz videoda.
Hmm.
Yine de izlemek isterseniz Facebook sayfamızda linkini paylaşacağız.
Şimdi tahta bir de taş mı istiyordun?
Evet.
Hı, cobblestone mu yani?
Yok, stone da olur. Cobblestone da.
Tam cobblestone. Stone'la uğraşamam şimdi.
O 41 tane etimiz varmış. Wow. Şimdi o zaman ben Ne yapacaktım ben ya? Powered furnace yapıyordum. Heh. Şimdi. Furnace. Heh.
Heh, şimdi gel.
Bunlar var.
Şimdi cobblestone'dan.
Redstone'un bir tane ha varmış tamam.
Tamam, şu cobblestone'dan şunu şöyle. En az da 8 tane yapabiliyoruz zaten.
Öyle mi?
Ha.
İyiymiş.
Tamam. Hah gel.
Bir dakika.
Tamam. Wooden ve cobblestone conductive pie.
Pay.
Pie dedim yalnız.
<laughs>
Pipe.
Bir dakika, ben de powered furnace'ı yaptım sayılır. Copper lazımmış iki tane de.
Copper var chest'te.
Çok sinir bozucu missing texture ya. Kafayı yiyeceğim.
Ya merak etme. Yani bir gün yükleyeceğiz o texture pack'i biliyorum. Texture pack'le de güzel oluyor tek ha.
Hı hı.
Ben bir o texture pack'i seviyorum. Tamam, şimdi o mekana gidiyoruz.
Kova lazım bize. Şu an fark ettim.
Vardı bende, dur.
Hayır, evde sewage vardı içinde onun.
Çıkmıştı. Tamam, boşaltırız bir yere.
Tamam.
Sakin ol ya. Şimdi nerede sıvıcı şey?
Şimdi bunun çıkışını şöyle yapalım. Hı, böyle. Yok, böyle. Heh, turuncu. Tamam. Çok güzel.
Ne oldu Emre?
Hı. Hı.
Ne yapıyorsun sen şu an? Biraz konuş tane.
Şimdi hopper lazım bize.
Hopper. Oha, Hopper, bildiğimiz Hopper.
Hı hı.
Hiç Minecraft'ın kendisindeki Hopper'ı kullanmadım.
Ben de. Boruları getir Kenan.
Nereye koyayım söyle.
Bana ver.
Ya ben koyayım.
Hayır. Teşekkür ederim. Oha, ne yap? Aa.
Bu da öbürü.
Teşekkürler. Bunlar ne zaman siyah olmuş ya? Gri değil miydi?
Ya renkleri değişmiş tabi biraz. Griye yakın falan da taş olanlar mesela. Ha, her yani
Yalnız bu kadar update geldi falan. Benim bilgilerim eskimiş olmasın. Şu an çok korkuyorum hani çalışmayacağından.
yok ya, çalışır. Şimdi ne yap, amaç ne orada yapmaya çalıştığımız şey?
Şimdi bu motor elektriğimsi bir şeyler üretecek.
Tamam. Hangi ha bu motor, evet tamam.
Hı hı.
Sonra
Sonra bu taşlar da makineye taşıyacak onu.
taşlar.
Taş olanlar. Hı.
Tamam. Ha, elektrik böyle taşınıyor.
Evet.
Ha, kabloyla falan değil mi de?
Hayır, o farklı mod. Hacı sen karıştırma şimdi.
Ya bu böyle kablo mu olur abi Neyse.
Hey Allah'ım ya. Bir çalışsın göreceğim, bu çok güzel. Şimdi bize coal'umuz var. Evet, tamam. Artık duvar yapabiliriz eve.
Tamam.
Ha, tahtadan mı yapıyoruz?
He.
Tahta da kesmemiz lazım aslında ha.
Ha aslında şey var ya hani kırılma modu.
Altındaki. Ha, dur ben biraz keseyim onları. Bir tane pickaxe.
Ama jungle ağacı lazım.
Ya tamam dur ben gidip onları yapıyorum. Ağaç ham madde toplayayım ben biraz. Bir de yemeğim de az benim.
Tamam.
Yemek de toplayayım.
Evde var acı 20 tane mi ne pişmiş et var.
Ey, biraz daha ağaç keseyim o zaman. Çünkü jungle'da jungle var. Aslında domuz da çok var etrafta ha.
Hı.
Yani anormal bir domuz popülasyonu var.
Popülasyon.
Popülasyonu var.
Kenan'dan teknolojik kelimeler.
Villager'ların sinirlenmesi çok iyi ya. Böyle alev alev gibi bir şey çıkıyor ya kafadan.
Vurma onlara. Birisi çok değerliydi onların. Çok güzel bir şey vardı birinde.
Yo, bir şey olmaz. Şimdi ben pickaxe yapacaktım. Quartz'tan yapayım. Pickaxe değil şey.
Şimdi o zaman ben de kova olayını halledeyim.
Kovayı ha ben sana verecektim, dur unuttum.
Sen de mi hala?
Evet.
Tamam.
Dur bir yemeği de alayım.
Boşver zaten bir tane daha lazım olacak. Gerçi lazım değil de.
Dur ben sana vereceğim.
Sen neredesin?
Evdeyim, geliyorum.
Tamam ben de evdeyim.
Hani? Yoksun.
Buradayım işte, geldim sayılır. Arkandayım bak.
Heh. Sana al kova.
Heyo.
Tamam ben de şu ağaçları keseyim hemen.
Ne yapacaktım ben ya? Heh, kova var.
Abi şu ağaçların altındakini kesince hepsinin yıkılması çok zevkli bir şey ya.
Aynen ya. <laughs> Kenan bunu ne yaptın?
Hangisine?
<laughs> Sewage evdeki.
Ha. <laughs> Abi nereye? Ziyan mı olsaydı?
Evet, her yerde var acı.
Ya bir şey olmaz. Savage Savage'dır. Abi
Evde zehirleneceğiz şimdi.
ne yavaş kazıyor bu? Hani hepsi birden düşeceği için mi yavaş kazıyor?
Evet.
Ha. Olsun. Sonuçta hepsi yani hepsini kesmekte.
Yine de daha hızlı şimdi.
Oha! Ha, o görüntü var ya, bir anda üstüne 1 milyon tane şey düşüyor.
Yağmur. Evet. Burada bir ağaç vardı sanki az önce.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bayağı kocaman bir ağaçtı, o yüzden hani bayağı bir dağıldı etraf. Of, çok iyi ya. Bütün saplingleri falan da geliyor ya.
Abi o saplinglerin gelmesi de müthiş. Şimdi bunun üstüne lever yeteneğimi görüyorsunuz. Lever koyduk. Su lazım.
Şimdi Emre ben de bayağı ağaç birikti.
Hı.
Ağaçlarla ne yapacağız?
Evi yapacağız işte.
Ha. Jungle ağacım gerekiyordu dedin değil mi?
Hı hı.
Tamam, jungle ağacım var bayağı.
Senin o sistemler nasıl gidiyor? Çalıştı mı sistem?
Evet gel.
Geleceğim, görmek istiyorum çok.
Hı. Şimdi evet, bunlar kendi içlerini dolduruyorlar. Çok güzel.
Çok merak ettim. Hani öyle konuşuyorsun ya kendi kendine.
<laughs> Şimdi demir lazım bana. Kaç tane? Hopper.
Ha, Hopper yap. Hopper ne yapıyor peki orada? Hopper'ın görevi ne?
Başında beklememize gerek kalmıyor. Hani anlatacağım ben hepsini.
Ha, otomatik.
Çok güzel bir sistem.
Otomatik. Tabii ben ağaçla kaplama şeyine girişiyorum.
Tamam.
Hı. Şuradan şimdi şunları.
Aslında Kenan ben bir yatayım evde, sen bir çık.
Tamam, çıktım ben.
Karanlık olunca video çok kötü oluyor.
Tabii.
Tamam, sabah oldu.
Hı, geliyor.
Şimdi efendime söyleyeyim. <sighs> Ne yapacaktım ben ya? Heh, hopper.
Hopper yapmak zor mu? Tarifini ben bilmiyorum. Ya.
Yok ya, bir şey yok. Chest'te yapıyorum şimdi.
Chest vardı evde.
Çoktan yaptım. Bir dakika, evde chest var mıydı?
Bende var. Bende var.
Olmaz o zaman. Bana hopper lazım.
Niye?
Bu arada şunu da yapayım da arkadaşlar. Kenan'a söylemeyin.
Ne yapıyorsun?
Ya tahta yetmedi.
Ne yapıyordun ki?
Dur bir yapayım. He he he.
Gizli teknolojiler.
Kuzey Kore'de yok bu acı.
Kuzey Kore'de neler var çok bilmek istiyorum ben.
Google Earth'te gördüm ben abi. Her yer ağaç, yeşillik, çok güzel bir yer.
Tabii.
Hiç bina yok. Bir tane bina yok abi ya.
Değil mi?
Çok ilginç bir yer yani. Vallahi.
Orası Google Earth'ten gözükmüyordu galiba.
Evet, onun hakkında bir espri yaptım az önce hatta.
Evet.
Hayır, hopper'ı yanlışlıkla koydum. Heh, kırıldı.
<laughs>
Gizli Kuzey Kore teknolojimi test edeyim. Hayır.
Oh. Evet Emre, ne oldu Kuzey Kore teknolojisine?
Bir dakika, şu an kullanmayı öğreniyorum.
<laughs> Ne yaptın çok merak ediyorum. Frisbee falan.
<laughs>
Bumerang yapmış. <laughs> Kuzey Kore'de yok.
Yok.
Doğru ya, düşününce yok. Aslında vardı olabilir. Ne yaptın abi, bir göster.
Geliyorum bak, Kuzey Kore'de olmayan teknoloji.
Hı.
Hopper.
Ya Hopper mıydı? Ha, bumerang işte ya.
Hayır.
Ha, bumerang çok güzel bir şey. Vuramadın ama beni. Aa! Ya sonra niye düşüyorsun?
<laughs> Oha, bu motor patlıyor lan.
Sonra <laughs> al sana, gördün işte. Böyle yaparsan Emre.
Hayır, su saçma sapan yerlere gitme.
Bak gördün Emre. Her şeyin bir karşılığı var.
Şimdi hopper'ı bunun üstüne koyuyoruz. Hı hı. Üst tarafı mavi yapalım. Ay, pişirecek hiçbir şey getirmemişim.
Pişecek.
Demir falan.
Ha.
Merhaba.
Niye pişecek bir şey getirmen gerekiyor ki?
Pişireceğim çünkü.
Niye? Ha, fırın var diye.
Her şey bitti işte, sistem çalışıyor.
Ha. Tamam, ben de dışı.
Şimdi önce altın, bakır ve demiri halledelim.
Şuraya. Burası da karanlık oldu. Torch. Ha, torch varmış bende, tamam.
Aslında chest lazım bana bir tane daha. Var mıydı sende?
Var bende 3 tane var.
Tamam, gelince verirsin. Ne yapacaktım? Ha, şunları alayım.
Tek gitti de ne yapacaktım? Ha, sorunu var.
Ya hep unutuyor insan abi.
Değil mi? Çünkü yapabilecek çok şey olduğu için hani.
Hı hı. Bence güzel yanı da o zaten hani.
Yani Minecraft'ta ne yapabilirsin? Ama Minecraft hani. Hı, ne yapacaktım ben?
Yani. Minecraft sonuçta.
Orada çok fark var.
Eskiden ne eğleniyorduk Tekkit'te ya. Çok güçsüzleşti. Hani nerf geldi resmen Tekkit'e.
Ya o zaten hani item hani istediğin kadar çoğaltabiliyorduk ya, o çok iyiydi.
Kenan, Kenan.
Ya gerçi hani bir süre sonra sıkılıyordun.
Yalnız bir süre sonra zevki kalmıyordu kabul ama hani biz kaç gün arka arkaya saatlerce oynadık ve hani o zevksiz noktaya anca gelmiştik.
Tamam, ulaşacağız ama biz de o zevk, biz zevke ulaşacağız burada sonunda.
Kenan, Kenan hadi ver.
Ne vereyim? Ha, chest.
Chest.
Al.
Thank you.
Şimdi ben bir sistemi görmek istiyorum.
Gel gel izle. Burada olmaz bu torç. Torçlar niye böyle saçma sapan yerlerde?
Ya onları sorgulama Emre. Onların hepsinde bir sebepsiz ya burada sebepsiz yere konulan bir şey yok.
Feng Shui.
Hepsinin bir şeyi var, manası var.
Şimdi hazır mısın teknolojiyi görmeye?
Evet. Tamam.
Hopper'ın içine demiri koydum, tamam mı?
Ne koy?
Bak aşağı iniyor demirler.
Evet. Tamam, gördüm.
Bak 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 bak.
Hı hı, gördüm.
Toz haline geliyor. Yandaki alete geç.
Oo, power furnace pişiyor. Oha, otomatik demir.
Chest'e gel.
Oh yeah. Peki bir demirden iki toz mu çıkıyor?
Evet.
Ha, o zaman iyi, tamam. O demir sayısı artıyor gibi gördüm. Ha doğru, üstten düşüyor. Ha, bütün istediğin her şeyi koyuyorsun oraya.
Hı hı.
O sabaha kadar şey yapsın bu.
Evet.
Şimdi dur. Ben quarry yapmak istiyorum.
Ya Kenan yapma şunu.
Quarry güzel bir şey hacı.
Kenan'ın hastalığıdır bu.
Yapmayayım mı?
Hani.
Ya Tekkit'teki en güzel olay hacı quarry. Dur şuraya da düzelteyim.
Aslında şey bulalım. Marble.
Blok. Ha. Aa, marble duruyor mu hala?
Tabi vardır bence. En güzel bloktu abi o ya. Evet arkadaşlar, şimdi kayda döndük. Yanlışlıkla F11'e bastım.
E,
Full screen değiştirme şeyi.
aynı zamanda kayıt durdurma tuşu. Değil mi?
Hayır, kayıt durdurma tuşu değil de şeyden çıkınca Bandicam şaşırıyor bir anda.
Ha doğru, full screen'e geç.
Allah ne oluyor falan diye.
Kapatıyor kendini.
Aynen. Şimdi ne yapacaktık biz? Vallahi 30 saniye içinde her şeyi unuttum yalnız. Marble, marble, marble.
Şey yapacak. Marble bulacak. <gasps> Şunu şöyle koyayım. Ha.
Marble'ın varlığına bakıyordum en son ben.
Ha. Aynen, marble var mı diye kontrol et de.
Yokmuş.
Nasıl?
Vallahi nasıl ya, Red Power yok mu burada?
Ya marble gitti mi şimdi ya? İnanamam Emre, marble gidemez.
Moon Turf. Aa, Ay'a falan gidiyorduk değil mi? Ay'a gidelim en kısa zamanda.
Ne yapmak gerekiyor gitmek için?
Uzay gemisi falan filan.
Ya basit şeyler. Peki uzay gemisi nasıl yapılıyor?
Ha, uzaylar falan.
Ya uzay gemisi nasıl yapılıyor?
Uzayda.
Ya Emre nasıl yapılıyor?
Ya hiç Kerbal Space Program oynamadım mı Kenan işte?
Tam nasıl? Yani neyle yapacağız burada? Ne gerekiyor?
Niye Amerikan bayrağı?
<laughs> Gemide Amerikan bayrağı.
Anam! Bayrakta benim suratım var. Allah!
Ciddi misin?
Evet.
Dur bakayım, nereden bakıyoruz bayrağa?
Flag yaz.
Aa, aa bir dakika.
Amerikan bayrakları ve geri kalan.
Aa, herkesin kendi suratı var galiba. Ha, bu Ay'a çıkmak için. Yani Ay'a koymak için.
Ya onu bir araştırmamız lazım. O modla biz hiç oynamadık çünkü.
Kamuflaj modül falan var. Evet, bu modu hangi mod ki bu?
Galactic Craft mı ne öyle bir şey? Galactic Craft.
Tamam, bir sonraki bölümü onu yapalım. Şu an hiç araştırmadığımız için bilmiyoruz.
Yo abi o kadar yapamayız bence. Hani o zormuş.
Ha, büyük ihtimal zordur. Dur şuraya bir de kapı koyayım insan gibi.
Hayır.
Niye?
Çiminin üstüne koyacaktın az daha.
Tamam. Dur, crafting table koyayım şurada köşeye bir yere. <sighs> Crafting bench. Ay dur, saçmaladım. Şuradan şunu yapalım.
Kenan lütfen kızma.
Ne oldu ay? Ya abi. Şuraya crafting bench. Oha bir dakika.
Abi.
Crafting bench koyacağımı direkt şey koydum. Heh. Şimdi kapı. Ha, kapı nasıl yapılıyordu diyecektim.
Ben bumerangımla dışarı çıkıp eğleneceğim.
Bumerang'ın diamond'ı da oluyordu değil mi?
Evet. Bu arada kaydın süresi gitti hani arada bölündüğü için.
Bir kontrol et istersen, bakabilirsin bilgisayarından.
Arkadaşlar şimdi ben bir durdurayım.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar. Lehamam'la bir video bitiriş videosunda beraberiz.
Yani şimdi kontrol etti Emre zamanı.
Yani şöyle 20 dakika olmuş. Upload gerçekten sıkıntı arkadaşlar. Yani kusura bakmayın ama yapamıyoruz daha fazla.
Hani çok çok hızlı gelişemesek de hani tek gitti. İlerledikçe daha hani zaman içinde ilerleme hızı da artacak.
Ya aslında bence bu makina...
Böyle bir şey var.
Kapı nereye gitti?
Kapı hakikaten ha öbür tarafta kaldı doğru biz.
Ya bence bu makine gayet güzel oldu bu bölüm için. Hani yani
Bir son bir onu göster makineyi. Çalışmasını.
fena bir şey yapmadık yani. Bu bayağı sağlam bir alet.
Durdu mu çalışması?
Koal bitmiş. Yok. Ha, su bitmiş. Allah!
Ha, su doldurmak gerekiyor. Onu da otomatiğe bağlasak ama onun için de motor gerekiyor.
Onun var makinesi. Yaparız onu da.
Gerçi su kolay doluyormuş su ya.
Tabii canım doldu neredeyse. Bir tane daha koyayım.
Ha, su olduğunda çalışıyor otomatik gene. Gördüğünüz gibi hani çalışması çok basit.
İşte şimdi buradan mekanik enerji üretiliyor. Buradan geliyor. Pulverizer'ın elektriği, yani elektrik değil de enerjisi şey oluyor. Hopper'dan yavaş yavaş aşağı iniyor şeyler.
Madenler.
Tabi bu enerji ne kadar azsa o kadar yavaş ilerliyor hani şey. Şu an 1.6 enerji kullanıyor. O 4'e çıktı mı en hızlı hali.
İşte 3 makine yaparsak en hızlı halinde oluyor galiba.
Yani 3 tane motor olursa burada.
Çat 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 yapar artık. Ama gene de fena değil. Yani otomatik olarak bildiğim pişirmeye kadar yapıyor hani.
Evet, her şey hazır hacı. Ve şöyle bir şey var.
Neyse.
Bu pulverizer'ın bak altta bir de ferrous metal şeyi var, tozu.
Hı. Ha, o ne?
O da hani ferrous sen şaşırdın. Ho bu ne falan dedin ya. Pişince onun içinden çıkan aynı şey çıkıyor.
Ha. Değerli bir şey mi Ferrous Metal?
Neyse. İyi bakacağız işte sonra. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.
İyi tamam. Bir sonraki bölümde Ay'a gitmek üzere. Görüşmek
Ya Ay'a falan gitmeyeceğiz. Kenan'ı dinlemeyin.